Araştırmalar insanların korktukları ilk üç şeyin uçmak, derin sular ve konuşma yapmak olduğunu ispatlamıştır.
Yarın hepinizden birer konuşma hazırlamanızı istiyorum çocuklar.
Harika.
En iyi olanı eyalet yarışmalarına gidecek. Eğer kazanırsanız sınıfça Washington'da bir de gezi kazanmış olacaksınız.
Tek umudum sınıftaki yirmi beş çocuk içinden sıranın bana gelmemesiydi.
Yarın alfabetik sırayı takip edeceğiz ve A ile başlayacağız.
Genellikle diğer ülkelerde Anderson'ın önünde görünmeyen bir Z bulunur efendim. Bay Lambert'ın yarattığı durum bütün koridorlarda konuşuluyordu.
Konuşmak için para alan o. Biz değiliz.
Doğru. Sanki konuşmak hayatta ne işimize yarayacaksa.
Ben konuşmamda hayvanat bahçesine yaptığım geziyi anlatacağım.
İyi fikir. Ben de senin konuşmanın ne kadar sıkıcı olduğunu anlatırım.
Ben büyük annemin ayak ameliyatı hakkında konuşacağım. Gördün mü Louie? Konu bulmak o kadar da zor değil.
Ya, siz hep iyiliğini kaptınız tabii. Şans eseri konuşma hazırlamaktan endişe duymayan tek bir insan vardı. Okulun tek kara cahil adamı.
Hey Luigi, saati biliyor musun? Başarısızlığına yirmi dört saat var.
Aa, tabii. Eminim konuşman arkadaş nasıl kaybedilir ve terörize insanlar konuludur. Sen de başarısız olacaksın.
Yine yanıldın Luigi. Dünyadaki tüm konuşmalar bende var.
Ne tür konuşmalar varmış sende?
Fiyatı beş dolar olan konuşmalar. Şimdi ilgini çekti mi söyle bakalım.
Bu hilekarlık ama.
Canın isterse.
Hadi anne. Notumu imzala lütfen.
İlgili kişinin dikkatine. Louie'nin söyleyecek güzel bir şeyleri yok. Bu yüzden biz de bir şey söylememesini istedik.
Her zaman bana böyle söylerdiniz.
Oh Louie, korkulacak bir şey yok. Konuşma yapmak karakter yaratır.
Tabii, insanların umutlarını da kırabilir.
Bir bakıma.
Nasıl gidiyor konuşmacı çocuk?
Annem notumu imzalamadı. Konuşmanın benim için iyi olduğunu söylüyor.
Pekala, abinsi de kesinlikle yardımı dokunuyor. Hakim karşısına çıkmadan önce parlak cümleler bulabilir.
Ama ne hakkında konuşacağımı bilmiyorum ki.
Ver bakayım şunu.
İmzalayacak mısın?
Hayır. Daha da iyisi sana bir konu vereceğim.
Kahramanım mı? Kim olabilir ki bu?
Ben! Bu konu ödül kazanmış bir konudur. Biliyor musun? Ha ha.
Çok yardımcı oldun.
Her zaman evlat. Yardım istediğinde buradayım. <laughs>
O gece hiç uyumadım. Bütün düşündüğüm koca bir hiçlik.
Pekala Louie, ne hakkında konuşacağını bulabildin mi?
Aa, aa, söyleyemem. Bu bir sayı.
İddiaya girerim ki harika olacak.
Hmm, beş dolar verirsen harika olur tabii. Hey Glenn Glenn. Beş dolayım var.
Louie, konuşma mı alacaksın he?
Sessiz ol.
Fiyatlar fırlayıverdi. Konuşmalar altı dolar oldu birdenbire.
Ama benim beş dolayım var.
O zaman ayakkabını ver.
Ne?
Beş dolar artı ayakkabın.
Louie, olamaz.
Ve onlar gerçekten çok güzeldiler. Bu yüzden kelebekleri çok seviyorum.
Çok iyi Bayan Ackerman. Şimdi sırada Louie Anderson var. Evet.
Göster onlara ayakkabısız Louie.
Demokrasinin yükselişi. Amerika özgür bir ülkedir ve cesaretin yuvasıdır. O hiçbir zaman kaybedilmez. Özgürlük bizden önce gelen insanların kanları ve çabalarıyla garanti altına alınmıştır. Bu adamlar ve kadınlar özgürlükten uzak yaşamaktansa ölmeyi tercih etmişlerdi. Korkaklar binlerce kez ölür ama kahramanlar bir kere. Hmm, hiç sıkıcı değil mi? Neyse, zaten sonuna geliyoruz. Ve artık bu sizin elinizde. Gençler, hayatta kalanlar, siz özgürlüğün yeni savunucuları olmalısınız. Özgürlük dediğimiz ateşin kaynağı sizden fışkırmalı. Bu ateşin ilk kıvılcımları yüzlerce yıl önce devrim sırasında atılmıştı. İster inanın ister inanmayın birinci olmuştum. Ödülse Washington gezisi ve tüm sınıfın beni izleyeceği ulusal konuşma yarışmasıydı.
Hey Louie, bu salaklığın bana bir gezi kazandırdı. Sana bir şey verdiğimi söyleme sakın.
Ama ayakkabımı geri almaktan daha iyi bir şey olamazdı. Bunu temizlemem gerektiğini biliyordum. Kötü olan tarafı okulumu kandırmış olduğumdu. Ulusun bütünlüğüne de zarar vermiştim. Affedersiniz, affedersiniz, müdür Halayın.
Evet, benim küçük yıldızım.
Konuşmam hakkında sizinle konuşmam gerekiyor. Söylediğim o sözleri duydunuz.
Mükemmel.
Hayır, yani o kelimeler.
Zafer kelimeleri Louie. Oh, ilham verici bir şey. Louie, sana bir şey göstereceğim. Ne görüyorsun?
Bataklık.
Doğru. Ama Washington'da kazanacağın ödül parasıyla buraya şöyle bir şey yapmak istiyorum.
Halloween anısına yapılmış havuz ve oyun bahçesi. Um, ama sizi müdürsünüz sanıyordum.
Şimdilik. Ama Washington'da kazanırsan ben de terfi edeceğim. Böylece sana da çeki düzen verebilirim. Ne dersin Louie?
Her neyse, bütün bir Washington gezisi boyunca ki gidebileceğimi sanmıyorum. Ailem olmadan benim karşıdan karşıya geçtiğimi düşünebiliyor musunuz?
İyi olan tarafı da bu ya. Bu konuyu sordum ve bu geziye ailenden biri gelebilecek.
Aa, sen ne yaptın? Hangisi?
Güle güle, kendinize dikkat edin.
Başkentte evimizde gibi olacağız. Dostum Dwight Eisenhower bir dahaki gelişimde uğramamı söylemişti.
Sen başkanın arkadaşı mısın?
Dalga mı geçiyorsun? Birlikte savaştıydık. İki insan bu kadar yakın olamaz. Din adamlarını saymazsak. Seni ikna edeceğim. Bu ben ve Ike. Ben ona böyle derdim.
Sen neredesin baba?
Ne demek ben neredeyim? Ike'ın çantasının yanında duran adamın arkasındaki benim.
Ya tabii tabii kesinlikle bileğinden tanıdım seni.
Ike'dan hep hoşlandım. Matt.
Biliyorum. Ike'ı seviyorum sloganı da sen buldun değil mi?
Evet, tamamıyla doğru.
Büyük kahramanın gelişi, afişler ve bandoya rağmen bu gezinin bir yalan üzerine kurulu olduğunu unutmuştum. Hemen hemen.
Ha, bunları ben alacağım.
Hey, o benim tatlım.
Güzel, devam et. Al tatlını. Ben de otobüsteki herkese senin nasıl hilekar biri olduğunu anlatırım. Hoşuna gider miydi o zaman? Söyle bakalım şimdi. He, söyle. <laughs> İstersem alırım.
Kurabiye ister misin?
Bütün ulusal konuşma galipleri bunun gibi odalarda kalırlar.
Louie, o da arkadaşın olabilir miyim?
Louie, Louie odasını benimle paylaşmak ister.
Çekilin, onunla ben kalıyorum. Ve tabii yatağı da alıyorum.
Peki ben nerede yatacağım?
Orada küvet var. Bir sorunun mu var? Ha? Bana söylemeyeceksin öyle değil mi? Ha?
Aa, küvet gayet iyi.
Konuşma yarışmasından önce gezilecek yerler vardı. Tabii babam için tek bir yer vardı.
Pekala millet. En iyi dostum Ike bekliyor. Askerler sıraya geçin, istikamet otobüs. Önemli insanları görmek için ileri. Hadi bakalım. Aa çocuklar, çocuklar, çocuklar.
Hadi çocuklar, otobüse.
Askere kadın alınmaz diye kim demiş?
Louie, buraya gel. Sana yer ayırdık.
Güzel. Yeni arkadaşınla otur bakalım. Umurumuzdaydı sanki.
O benim arkadaşım değil.
Tabii. O yüzden mi bütün zamanını onunla geçiriyorsun?
Çünkü e, Glenn Glenn kötü biri değil. E, Birçok özelliği olan biri.
Ne gibi?
Oldukça iyi ve yakışıklı. Ve, ve de çok, çok akıllı. Akıllı.
İlk durağımız Beyaz Saray'dı. Babam başkan tarafından yemeğe davet edileceğimizden emindi. Edilmedik. Herkes gibi bir tur yaptık.
Burada başkana diğer ülke liderleri tarafından verilen hediyeleri görmektesiniz. Ve turumuz sona erdi. Ziyaret ettiğiniz için teşekkür ederim. Sağdan çıkın ve basamağa dikkat edin çocuklar.
Hey, bekle bir dakika bayan. Büyük adam Ike nerede?
Aa, başkan mı demek istiyorsunuz? Genellikle başkan tura katılmaz.
Ha, şimdi anlıyorum. Herkes bahşiş ister. Tekerleri yağlayalım ha? Aha.
Başkan bu sabah F B I ile konuşmaya gitti.
Gördün mü Louie? Sadece konuştum. Bu çeşit bir bilgi parasız alamazsın.
Tommy, gazeteyi okumazsan böyle olur.
Ne?
Başkanın gezi programı. Salı günü F B I binası.
Hey, paramı geri ver bakayım.
Ve burada da dünyanın en büyük parmak izi dosyaları vardır. Bir milyonun üzerinde parmak izi. Ve her biri bir suçluya aittir çocuklar. Ha, şimdi parmak izini nasıl aldığımızı bir gösterelim. Bunun için bir gönüllü lazım. Sen, sen bir suçluya benziyorsun.
Tam üstüne bastınız.
Şimdi hayatının geri kalanında senin parmak izlerin burada dosyalanacak. Eğer bir suç işlersen bunu buluruz.
Şansa bak be.
Tur bu kadar. Çıkışlar soldan. Başka yola sapmayın sakın. Unutmayın, izliyoruz.
Hey, Ike nerede? Galiba burada olacaktı.
Sen kimden bahsediyorsun? Şuna konuşur musunuz lütfen?
Ne yani, gazetede burada olacağını yazıyordu.
Aa, tipik gazete yalanı propagandası. Geldiğiniz için...
Bu Bay Anderson efendim.
Aa, geldiğiniz için teşekkür ederiz Bay Anderson. Çıkış solda.
Hey, adımı nereden biliyorsunuz?
E, biz F B I'yiz. Her şeyi biliriz. Bununla beraber... Rambler'ınızın hava filtrelerinin değişmesi gerekiyor Bay Anderson. Güle güle.
Oğlum, bu herifler çok iyi. Böyle yaparak benimle dalga geçiyor.
Kim?
Ike.
Aa, tabii baba. Eminim başkanın seninle oynamaktan başka yapacak işi yoktur.
Benden uzak durmaya çalışıyor.
Hadi baba, benim kendi problemlerim var.
Dünyanın tepesindesin. Ne problemin varmış senin?
Pekala, sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum baba.
Mami, karısı nerede olduğunu biliyordur. Ona telefon edeceğim.
Onurlu Abe.
Ne?
Bu onun takma adı. Onurlu Abe.
Ne fikir ama. Diğerleri gibi takma adı var. Tabii ki Onurlu Eyüp. Kulağa Lucu'den daha iyi geliyor.
Gençliğinde babasının dükkanında çalışırken ona böyle derlermiş. Bir keresinde kar altında yaşlı bir kadına parasının üstünü vermek için altı mil yürümüş.
Tabii. Bazı onurlu görünümdeki insanların da içlerinde bir yalancı vardır. Kuyamsa olarak tabii.
Ve bazı insanlar da yürekleri temiz olmasına rağmen yalancı olmayı seçmişlerdir. Teorik olarak.
Hmm.
Özel konuşmacıma özel yemek. İçinde sesin içinde bir çift ikramım var canım.
Hey Louie. Onu bana ver.
Yok ya. Bu benim yemeğim.
Böyle yapma Louie. Sakin ol. Unutma, korkaklar bin kere, kahramanlar bir kere ölür.
Hey, bu hiç de yabancı değil. Kim söylemiş bunu?
Sen hani yazmıştın ya?
Üç saniye yoksa söylüyorum. <laughs>
Gerçekle yüzleşmiştim. Hiç kimse beni Onurlu Louie diye çağırmayacaktı. Yalancıdan başka bir şey değildim. Aç bir yalancı.
Hey Louie, yemekten sonra yarışmaya kadar beni gezdirmeye ne dersin bakalım?
Ama ben süremem ki.
Seni süreceğini kim söyledi ki?
Dikkat et böbrekler.
Yürü hadi.
Bu yalanla yaşamak dayanılmaz olmuştu. Yüce Divan'a danışma zamanıydı.
Annemi arayacağım.
Ay.
Deli misin? Bu sana çok pahalıya patlar.
Hayır, patlamaz. Ödemeli arayayım.
Ha?
Alo anne. Sana söylemek istediğim bir şey var.
Oh Louie, Washington'da olmandan gurur duyuyorum canım.
Ama anne dinle.
Şimdi bunu düşünme. Kardeşin Tommy'ye çok iyi bir örnek oldun. Senin için bir onur bu. Sana kek pişiriyorum.
Ama anne, söylemek istediğim... Kek mi? Neli kek?
Bir gün telefon şirketi hepimizin sahibi olacak.
Hey, bu kurabiye değil mi? Kurabiye Anderson.
Peki nereden biliyorsun, sen Dwight'i değil misin?
Anne, babam Birleşik Devletler Başkanı'yla konuşuyor.
Tabii konuşur. Onlar savaş arkadaşı, fotoğrafını göstermemiş miydi?
Hey, savaş aran nasıl? <laughs> Anderson en iyi aşçılardandı. Bazen bizlere kepçe dolusu yemek verirdi. <laughs>
Pek de kepçe dolusu sayılmazdı. Biraz fazla işte. Yaram hala duruyor. İşte istersen kendin bak.
<laughs> Hadi gidelim hadi.
Hey bekle bekle. Bir dakika. Bir hata oldu. Biz dostuz. Ike, bir şey söyle.
Louie, nedir bu gürültüler?
Bu durum için çok üzgünüz efendim.
Sorun değil, herkesin başına gelebilir.
İyi misin baba?
Kesinlikle. Bir gün beni enayi yerine koyacakları hiç aklıma gelmezdi. Sana bir ders vereyim Louie. Her zaman doğruyu söyle, her zaman.
Ama baba sen doğruyu söyledin ve bu hale geldin.
Sana ikinci ders evlat. Bir dünya liderinin yanında asla pantolonunu indirme.
Ve bu yüzden maddi cezalandırmanın her şeyi çözeceğine inanmaktayım. Teşekkür ederim. Amerika sizinle ve iyi geceler.
Sonra ben konuşacaktım ve hala ne yapacağımı bilmiyordum.
Bir sonraki Cedar Knoll, Wisconsin'den Louie Anderson.
Git çevir onları evlat.
Unutma Louie. Onların anasına havuz ve oyun alanı, bu sana bağlı. Bunu başarabilirsin.
Bayanlar ve baylar, onurlu yargıçlar. Özür dileyim ama bu konuşmayı okumayacağım. Babamın öğleden sonra bana söylediği bir şey yüzünden.
Ha?
Babam ha, her zaman doğruyu söyle dedi ve gerçek şu ki konuşmayı satın aldım ve yalan söyledim. Bu yüzden kendimden nefret ediyorum. Kimden satın aldığımı sizlere söyleyemeyeceğim.
Konuşma yoksa seni... Aa, lanet olsun. Aptal, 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 aptal.
Bütün yapabileceğim özür dilemek ve kendi konuşmamı okuyup okuyamayacağımı soymak. Kahramanım, yazan Louie Anderson. Burada bir iki blok ötede Abe Lincoln'un anıtı var. Ülkemizin kahramanlarından biri. Ona baktığım zaman kahramanlarım gözümde canlandı. Şimdilik onların anıtları yok. Ama onlar benim kahramanlarım. Onlar benim arkadaşlarım. Yanlış bir şey yaptığımı bilen arkadaşlarım. Annem beni her zaman destekleyen ve e, tabii ki yine beni destekleyen babam. Çoğu zaman çimleyi iyi kesmediğimde bana bağırmasına rağmen. Pekala, o noktadan sonra ne söylediğimin önemi yoktu. Bütün hepsi benim kelimelerimdi. Tabii ki söylediklerim birincilik ödülünü kazanmak için hiç de yeterli değildi. Veya ikincilik ödülünü. Veya üçüncülük ödülünü. Ama bu önemli değildi. Düzeltme, benim için önemli değildi.
Seninle gurur duyuyorum oğlum. Doğrusunu yaptığını biliyorum.
Bütün her şeyi biliyor muydun?
Tabii biliyordum. Çok akıllı biri olmayabilirim ama anlayabiliyordum.
Aa, ben bile iki saniye öncesine kadar bilmezken doğru şeyi yaptığımı sen nereden biliyordun?
Bu inanç evlat. Seni seven insanlara inancın var. Ike'ın benim dostum olduğuna kimse inanmazken sen inandın. Doğru mu? Değil mi Louie? Ha? Eh, tabii ben de inandım.
Oturan var mı?
Hayır. Louie, tebrik ederim.
Ne için tebrikler? Ee, kazanamadım ki.
Hayır, kazandın.
Bak oradaki Washington anıtı. Nasıl ama? Hoşça kal Lincoln. Onu oraya nasıl inşa etmişler hayret. Anıt koymak için güzel bir yer gibi görünüyor.